Mega Turkish Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ulaş. Bugün sizlerle birlikte e, bir farklı videomuzda daha beraberiz. Bugün sizlere bir soru soracağım. Artı e, bir oylama yapacağız arkadaşlar. E, bunun gibi yani Teen Wolf uzun süre gelmeyecek arkadaşlar. O yüzden bunun gibi videolar gelecek arkadaşlar. Photoshop dersleri. Ve oylamada Photoshop gelsin mi? Yani Photoshop dersi gelsin mi gelmesin mi? Önce de şunu söyleyeyim. Teen Wolf, Teen Wolf kısa bir ara gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü sekizinci sınıfa başlıyoruz ve bayağı çalışmamız gerekiyor. Yani onun için bayağı gelmeyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Neyse. Ee, bu videoda eğer gelirse yani çeşitli şeyler göstereceğim. Vampir yapma, göz rengi değiştirme, skull face, Terminator olma, yani Terminator yapma gibi şeyler. İlk başta e, göz rengi değiştirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Bunun iki farklı çeşidi vardır. E, ben ilk çeşidini göstereyim arkadaşlar. İlk önce şurayı yakınlaştıralım. iki yüz elli yapalım. Bir dakika, ben camı kapatmayı unutmuşum. Bir pause yapayım. Geldim arkadaşlar. E, çünkü pencereyi kapamasaydım dışarıda bayağı kötü olaylar olabilirdi. Dediğim gibi göz rengi değişiminin iki çeşidi vardır. İlk önce onu yapalım. Ama ilk başta e, kolay olanı <coughs> özür dilerim. <coughs> Tekrar özür dilerim. Şuraya gelip C T R L J yapalım arkadaşlar. Bunu kopyalayalım. Şunu kapatalım arkadaşlar. Sonra arka planı kopyala kalsın, yani böyle olsun. E, ardından buradan silgi aracını seçelim arkadaşlar. Silgi aracıyla şunu şöyle şuradan şöyle silelim arkadaşlar. Yani burası gözü gözükmesin, öyle diyeyim. Tabii ben de Photoshop'a yeni başladığım için yani öyle kaydırmalar falan yapabiliyorum. Şöyle arkadaşlar burayı tamamen silelim. Göz bebeği dışında. İçinleri de silelim arkadaşlar. Oo, oo fena kaçtı. Neyse arkadaşlar böyle yapalım. Zaten bu deneme videosu. Ee, böyle yaptıktan sonra arkadaşlar e, C T R Alt U yapalım arkadaşlar. Pardon. Bunu yaptık. Ardından bunu geçirelim. C T R Alt U yapalım arkadaşlar. Ee, sizde böyle olacaktır arkadaşlar. Şöyle gerçek göz. Burada renklendir diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renklendirdik şöyle. Şuralarda biraz taştı tabii. Ve kırmızı göz istiyorsanız benim tavsiyem sıfır, altmış, sıfır. Böyle arkadaşlar. E, elli yaparak şöyle yaptık arkadaşlar. Ee, diğer bir çeşidi de arkadaşlar. Yine iki yüz elli yapalım şunu. Şöyle yine gözü bulalım.
Ee, burada sizinkisi böyle olacak arkadaşlar. Ne bunun adı? Kement aracı mı neydi? Aynen, kement aracı. Buradan çokgen kement aracını seçelim arkadaşlar. Seçtikten sonra yine şöyle gözün çevresinde ve tıklaya tıklaya yapalım. Ki bu bana biraz daha kolay geliyor. Genelde ben Photoshop'larımda bunu kullanıyorum. Şöyle gözü çevreleyelim arkadaşlar. Şöyle çevreledikten sonra arkadaşlar böyle bir şey olacak. Yine bu sefer direkt C T R L A yapalım. Ee, tamam diyelim. Ama bu şöyle bir dakika, niye olmadı? Heh, şimdi oldu arkadaşlar. Şurayı seçtikten sonra C T R L A yapacaktık. sıfır altmış sıfır yapıyoruz yine. Tamam diyoruz. Sağ tıklayıp seçimi kaldır dedikten sonra zaten e, bitti. Burayı elli yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözlerimiz tamam. İki çeşit yolu buydu arkadaşlar. Ama şu ikinci yaptığım normal fotoğrafı bu hale getiriyor. Dönününün. Kırmızı yapıyor. Yani her tarafı kırmızı yapıyor. O yüzden böyle oluyor. Ama silgiyle silen e, biraz daha yakınlaştırınca kötü gözükebilir. Çünkü e, bakın arkadaşlar, şöyle taşırma oranınız var. Ama ben taşırmam diyorsanız onu yapabilirsiniz. Bunda gördüğünüz gibi taşırma yok. Direkt öyle yani. Şunu da tekrar elli yaparak gerçek görüntüsüne getirebilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın, e, videonun açıklama kısmında bir anket yapacağım. O ankette siz e, devam etsin mi etmesin mi yapacağız. Unutmayın, Teen Wolf uzun süre gelmeyecek. Görüşmek üzere.